Buraya taşınan ben.
İyiyiz ama değil mi?
İyiyiz, Allah razı olsun devletimizden, milletimizden.
Yıl dönümündeyiz. Tekrardan üzülüyoruz tabii. Geçmiş olsun.
Sağ olun, var olun. İnşallah evimizde.
Geliriz inşallah.
Az kaldı. Az kaldı inşallah.
Teşekkür ederim.
Evi de teslim ederiz.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun.
Aleyküm.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Ne var ne yok, iyi misiniz?
Nasılsın amca? Geçmiş olsun tekrar.
Hadi bakalım, şehit ailesi aynı zamanda.
Öyle mi? Sonra parkınız var mı? Başka neler yapıyorsunuz? Başka ne istiyorsunuz bizden? Ha? Bir şey istiyor musunuz? Mesela biraz daha oyun alanı olsa falan gibi şeyler var mı? Çocuklar aralarınızda konuşuyor musunuz? Ne konuşuyorsunuz? Söyle bak. Vali amca burada. Bu fırsatı bulamazsın bir daha. Tamam mı? Merhabalar. Nasılsınız teyzem? Hoş safa bulduk. İyi misiniz?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Kayseri Milletvekilimiz Ayşe Hanım deprem zamanı burada koordinasyonda çalışan arkadaşımızdı.
Evet. Benim memnun
Öyle mi? Eyvallah.
Evet.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi Allah'a şükür.
Allah daha iyi etsin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız? Nasılsın amcacığım? İyi misin?
Tekrardan başı sağ olun. Allah mekanlarını cennet etsin.
Öyle mi?
Duamızı gönderiyoruz. Vallahi
Partiye gitti de bak.
her zaman yanımızda. Sağ olasın. Her zaman.
Sağ olun. Pırlanta gibi bana kendi arkadaşlarına emanet ettiler. Tabii ben bunları bırakmayacağım. Sonuna kadar yanlarındayım.
Tabii.
Amin. Amin.
Biz de sizin yanınızdayız. Hep.
Sağ olun. Biz de sizlerden çok Allah razı
Hep. Evet. Araçla geçelim.